Şu an heyecan geldi bana, yoktu daha önce.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Mali hoş geldin.
Farklı yerlere gidiyor bu video.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Vetexplain olarak bugün aramızdasınız.
Evet, öyleyiz. <laughs>
Kendinizi birazcık tanıtır mısınız?
Ben Simge, Vetexplain'in genel koordinatörüyüm. Veteriner Fakültesi'nde öğrenciyim, 4. sınıfım.
Ben Sudenaz, 2. sınıf öğrencisiyim. Instagram'da görevliyim.
Bizi buraya çağırdılar, geldim. Bakalım ne yapacağız?
Ben İrem Deniz, veteriner Fakültesi 4.
No! No!
sınıf öğrencisiyim. Bu şekilde.
Bölümünüzü seviyor musunuz? Öncelikle onunla başlayalım.
Evet.
Sadece bunu okurdum. Öyle diyeyim.
Gerçekten mi?
Benim de zaten liseden itibaren sürekli aklımda olan bir bölümdü. İyi ki seçmişim. Çok mutluyum. Tabii ki bazen bazı olumsuzluklar, sınav zorlukları vesaire olabiliyor ama iyi ki gelmişim.
Şimdi arkadaşlar bugün sizle 6 tane kısa video izleyeceğiz. Bu videolar tahmin edebileceğiniz üzere hayvanlarla ilgili olacak. Bazı videolar tatlıyken <laughs> bazı videolar o kadar tatlı olmayacak. Hadi videoları izlemeye başlayalım. Bakalım Neler diyeceksin.
Olur, başlayalım.
Bu arkada bunları gör bak. Gel. Burası Sarıyer Çayırbaşı.
Biliyorum bu
Ay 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 ay.
Abla sağ olsun <laughs> ay ay diye bağırıyor. Yemin ediyorum orada kopuyorum ya.
Başıboş atlarla İşte bir örnek.
Muhabirin üstüne atlaması çok komikti.
Bekleyen bu yaya arkadan gelen attan habersiz. Sessizce ona yaklaşan hayvan burnuyla onu yola doğru itti.
Buradan geçerken hızlı bir şekilde bir tane vatandaşı ezip geçti.
Kaldırımda yoluna devam eden at az ileride bir başka yayayı da daha sert bir şekilde kenara attı.
Durmuyor bir de ya, durmuyor at. Gidiyor bir tanesini vuruyor, ondan sonra diğerine vuruyor. Yemin ediyorum kedi gibi at.
Başıboş atlar tehlikeli olabilir çünkü atlar başlı başına tehlikeli hayvanlar.
Bir tekmesiyle seni bayıltabilir, hatta öldürebilecek seviyede. Gücünün kontrolü olmayan hayvanlar.
Ama böyle zamanla zamanla tutmayı, yaklaşmayı öğreniyorsunuz.
Ama yani meslekte en çok yaşanan kazalar at hekimlerinin başına geliyor yani.
Ben Manisalıyım. Bir gün lisede oturduğum yerde işte uyuyorum. Sınıfta kimse yok. Pencereler sonuna kadar açık. Uykumdan <laughs> sesiyle uyandım. Çok kötüydü. Ve atlardan korkuyorum şu an hala daha yani.
Hala korkuyorsun.
Evet, hala ürkerim ben. Çok yakınlaşamam.
Peki bu profesyonel kariyerinde bir sorun yaratacak mı?
Yaratmıyor çünkü uzmanlaşmak istediğim alan değil.
Ya ben atları inanılmaz seviyorum bu arada. En büyük isteğim bir at almaktı. Çok yakınlaştım ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Keşke ben de görsem böyle atlar.
Kimin atları peki öyle yolda dolaşanlar?
Bilmiyorum, sanırsam bu fayton mu deniyor? O şekilde gezdiriliyorlar ya. Bağlıyorlar ve sonrasında da onlar kaçıyor bir şekilde. Çünkü atlar o ipi çözebiliyor aslında.
O zaman bir sonraki videoya geçelim.
Tamam.
Ankara'da 2,5 yaşındaki Bahar ve anneannesi pitbull dehşeti yaşadı. Marketin önünde alışveriş yaparlarken köpek bir anda küçük kıza saldırdı. Çevredekiler yardıma koştu ama minik Bahar'ı pitbull'un elinden almak kolay olmadı.
Üzerine doğru gelmeye başladı. Küçük kız koşarak hemen anneannesine sarıldı.
Bir karaltı hissettim. Köpek haykırıyor üstüme yavrum, haykırıyor. Kurtaramadım onu, çok uğraştım.
Anneannesi minik kızı kucağına aldı. Pitbull'dan korumaya çalıştıysa da başarılı olamadı.
Ya bu çok üzücü bir durum aslında.
Evet.
Bizim de çok
muzdarip olduğumuz bir durum.
Aynen.
Bu da çok böyle hani pitbullların üstüne yıkılmış bir yük gibi aslında. Yani dolu sokak köpeği saldırısı var ama bu kadar manşet olmuyor pitbull kadar.
Ama ben bunu pitbull'da bulmuyorum. Cidden, çünkü o pitbull oraya gelebilecek bir tür değil. Onun bir sahibi var ve onu başıboş bırakmış. Pitbull aslında ülkemizde yasaklı bir hayvan türü.
Genelde bu tarz ırklar biraz daha saldırgan olmaya yatkın olarak biliniyor. Ama tabii yetiştirme tarzı da çok önemli. Bu tarz hayvanları yetiştiren insanlar genelde böyle birine saldırsın, güç gösterisi yapmak amaçlı aslında alıyorlar hayvanları.
Ya aksesuar olarak kullanıyorlar pitbullları. Pitbulllar aksesuar olabilecek bir hayvanlar değildir. İnsanları korkutmak için kullanabileceğin hayvanlar değildir.
Ağızlık olmadan dolaşan bir pitbull gördüklerini hani o sahibi ondan sorumlu olduğu için ona ceza yazmaları gerekiyor. Hani buna muamma gösterilmemesi lazım. Çünkü kendisine de zarar verebilir, başka bir köpeğe de zarar verebilir, bir insana da zarar verebilir. Yine aslında konu insanlara çıkıyor, yani insanların davranışlarına çıkıyor bence.
Aynen öyle.
Önlem alınabilir mi? Bence alınabilir. Yasal olarak da alınması gerekiyor mu? Alınması gerekiyor.
Bu kadar.
Çok ses çıkarıyor mu?
Güzel.
Benim kafam daha ses çıkardı. Devam edelim.
Tamam, sonraki videoya geçelim.
Köpek gördüğünde tüylerini kabartıyor ve saldırıya geçiyor. Köpek kedinin değil, kedi köpeğin hakkından geliyor.
Görüntülerde de izlediğiniz gibi bu sevimli kedi öfkelendiğinde bir kaplana dönüşebiliyor.
tipe bak, Allah aşkına, bunda köpeğe saldırabilecek kedi tipi var mı?
Yoldan geçen büyük küçük her köpeğe saldırabiliyor.
Bayılıyorum böyle
Bir de kesebiliyorlar böyle, diyorlar ki bu köpekten bana zarar gelmez.
Bir değil, iki değil, üç değil.
Ben bunu bir diyor ve dalıyor yani.
Sokaktaki her köpek bu kediden korkuyor. Onu gören yüzünü çeviriyor.
Bayılıyorum böyle kedilere.
Ben de daha çok severim kedileri köpeklere göre.
Ya genelde çizgi filmlerde izlediğimiz tam tersidir. Hani köpek kediye saldırır ama gerçek hayatta öyle bir şey yok.
Yok ya.
Böyle olabilen kediler var cidden. Kedi artık bileniyor ve ben av olmak istemiyorum deyip artık saldırmaya geçiyor, agresyona geçiyor.
Yani muhtemelen bir travması vardır diye düşünüyorum, bir davranış bozukluğu.
Bence kediler daha hırçın ama. Yani ben kedilerden daha çok korkarım mesela. Ama yani sokakta olmaları hoşuma gidiyor. <laughs>
Yani keşke kedim yerine köpeğim olsa. Hatta isteyen varsa kedi verebilirim. Annem izin verirse.
Köpek almak için kedini sahiplendirmek mi istiyorsun?
Yok, hayır. Kedimi sevmiyorum.
<laughs> Ne? Nasıl yani?
<laughs> Kedimle anlaşamıyoruz.
Biraz daha açıklar mısın?
Kedi benim yanımda yatmak yerine soğuk mermerde yatıyor annemin yanına gitmek için.
Üzücü bu arada, çok üzücü.
Çok üzücü.
Çok üzücü.
Çok üzücü. Friendzone yemiş gibi. <laughs>
Kapının önüne bırakıyorum. Hani belki çıkar gider falan diye geri eve kaçıyor.
<laughs> Belki kaçar gider diye mi?
Hayır yani kedisin yani değil mi? Bir dışarıyı görmek istersin falan. Yok. Asla yok.
Çek işte demek istiyorum. Hadi kanka.
Bir tane köpeğe mi saldırıyorlar?
Ben de anlamadım olayı.
Sanırım en büyük sorunumuz bu.
Sıkıntılı, en sevmediğim durumlardan biri. Yani bence çok fazlalar.
Şu an Türkiye öyle bir durumda ki bunun önüne geçmemiz için seferberlik ilan edilmesi gibi bir şey lazım.
Başıboş sokak köpekleri hepimizin yarası. Sürekli maruz kalıyoruz. Her gün kötü haberler duyuyoruz. Twitter'da sürekli gündem olunuyor. İnsanlar bu konu hakkında farklı görüşlere sahipler. Siz ne düşünüyorsunuz bir veteriner hekim adayı olarak?
Bence sokak hayvanlarının kontrolsüz üremesi aslında buradaki problem.
Yani kısırlaştırmadıkça bunlar ürüyor, ürüyor, çoğalıyor, çoğalıyor ve çeteleşiyorlar. Saldırgan hale geliyorlar ister istemez.
Özellikle korona döneminde eve alınıp sonradan bırakılan hayvanlar gibi faktörler de hani bunların sayısının çok fazla çoğalmasını sağladı.
Yani çok ciddi bir politika izlenmeli ve acilen başlanmalı. Çünkü burada bir köpeğin başına gelmiş ama insanların başına geliyor çok sık. Siyasi bir tarafı olan bir konu ama çok ciddi bakılmalı gereken bir konu aslında.
Yani en baştan bir tutum alınması gerekiyor sokak hayvanına. Şu an kimse de gelip bu hayvan niye birbirine saldırıyor ya da niye bana saldırıyor diye bir şey dememeli.
Kısırlaştırmanın daha çok artması ve bunun önüne geçilmesi lazım. Yani onların da bir suçu yok sonuç olarak.
İnsanlar hala üretilen kedileri, köpekleri alıyorlar. Yani şu an bir şey başlatılmalı, bir süre verilmeli ve hani sokaktan sahiplenebildiğimiz kadar hayvanı sahiplenmek isteyen sahiplenmeli. Çünkü üretilen ırklar artık bence hani durmalı. Sokakta bir sürü bu kadar kedi köpek varken buradan sonra da evet yani çok ciddi bir kısırlaştırma politikasına gidilmeli. İnsanları ikiye ayırabilecek bir konu maalesef.
Bunların önüne geçmek için de bence rehabilitasyon merkezlerinde davranış bilimci veteriner hekimler çalıştırılabilir. Hayvan barınaklarındaki kısırlaştırmaları da düzenli takip etmeleri gerekir. Devlete ve belediyelere dayanan bir olay. Biraz politik bir yanı da olabilir, ilgilenmiyorum.
Bizim ülkemizde veteriner hekimlerin rolü pek fazla önemsenmiyor ki biz hala sağlık Bakanlığı'na bağlı değiliz mesela. Belediyeler zaten bir noktada toplayıp hani kısırlaştırma yapıyor ama bir yere kadar yapıyor. Daha fazla görev verilebilir yani biz çünkü buna hazırız. Ben çok fazla Twitter'da dolaşıyorum ve hani bütün veteriner hekimler diyor ki biz buna hazırız diyorlar. Yani bir yönetimin aslında buna el atıp önümüzü açması bizim ilerlememizi sağlayacak aslında ve bunlar hiç yaşanmayacak.
Linçlenmek istemediğin için bir soru daha soracağım. Ötenazi hakkında ne düşünüyorsun?
Oha, bu bizim tartışma konumuz ya.
Bu mesleğimizde çok fazla tartışmaya yol açan bir konu.
Tamamdır.
Yani direkt hayvanları öldürelim diyorlar.
Ötenazi savunulması gereken bir şey değildir. Ötenazi hayvanın acısından dolayı hayvanı rahatlatmak için yaptığımız bir uygulamadır.
En başta önlem alınabilecekken böyle bir şey yapılması bana çok manasız ve vicdansızca geliyor açıkçası.
Saçma.
Evet, saçma.
Öyle.
Ben de uyutulması taraftarı değilim yani kesinlikle.
Ya ben de değilim açıkçası uyutulma taraftarı.
Evet.
Çünkü sonuçta yaşama hakkını ben elinden alamam.
Evet.
Ben ağlayarak yaparım o ötenaziyi. Tanrıcılık oynayıp bir tane canı alıyorsun. Yaşamdan koparıyorsun.
Sağlıklı bir hayvanı saldırgan diye veya şey diye ötenazi yoluna başvurmak mantıklı gelmiyor bana.
Yani ben hiçbir türlü ötenaziyi savunmuyorum. Yapmalı mıyız ötenazi? Yani bir hayvan adına karar verdirmeli miyiz? Ya da bunu hasta sahibine sormalı mıyız mesela?
O zaten çok büyük bir şey.
Vetexplain'e ve sizlere geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz ağırladığınız için. <laughs>
Vetexplain'i anlatmışlardır zaten diye düşünüyorum. Arkadaşlarım biraz bahsetmiştir değil mi? Yuh size be! İnanamıyorum. Biz Vetexplain adında bir öğrenci topluluğunu yöneten bir ekibiz. Veteriner fakültesindeki öğrencilerle, veteriner fakültesindeki hocalarımızla ya da dışarıda kliniklerde çalışanlar, çiftliklerde çalışanlar, tüm meslek camiasıyla öğrencilere gerekli içerikleri sunmaya çalışıyoruz. Yani bize soru işareti yaratan şeyleri açıklamaya çalışıyoruz. Hayvan sağlığı ile ilgili ufak tefek ve işe yarar bilgiler paylaşıyoruz. Güzel içeriklerimiz var. Bakmak isterseniz Vetexplain'i aratabilirsiniz. YouTube, Instagram, Twitter.
Bu kadar karmaşık bir bilgi çağında bir en az bilgisi olan insan bile bir şeyler paylaşıyor. Öğrenciyiz, veteriner hekimlik öğrencisiyiz. Paylaştığımız her bilgi veteriner hekim onaylı. Bilgilenmek için kesinlikle Vetexplain kanalını takip edebilirsiniz. Çünkü burada anlattıklarımız sadece küçük bir kısmı. Biz daha genel bilgiler veriyoruz. Blog sayfamız olsun, YouTube sayfamız olsun, Instagram sayfamız olsun. Instagram'ı takip etseniz bile birçok bilgi öğreneceksiniz hayvanlar hakkında.
Şuraya gidebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
O zaman Mali, geldiğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
En iyi YouTube kanalı bu kanal. Vetexplain'den sonra. <laughs>